Bugün on Nisan bayramın ilk günü ve ben yine e, balığa geldim Deniz'le birlikte. Sürünez yoktu. Gittim sürünez aldım. Deniz sahilde bekliyor şu ileride karşıda. İnşallah yine e, bir iki parça bir şeyler çıkar da güzel bir video izletiriz size. Herkese rastgele. Evet, deniz bu şekilde. Yine denizde geldik bayramın birinci günü. Akşam bekliyoruz. Ee, bir şeyler olursa eğer yine video çekeceğim. Evet, ateşimizi yaktık. Deniz biraz üşüdü. Henüz vuruş yok. Bir tane gümüş geldi sadece. Onda deniz çekti. Biraz ısınıyoruz. Oltalar orada hazır.
Arkadaşlar küçük bir balık aldık. Muhtemelen sargoz. Geldi. Evet.
Ufak bir sargoz. Bunu şimdi geri bırakacağız. Herkese rastgele.
Teşekkürler.
Sabah kalktık, saat beş çeyrek geçiyor. Tekneye gideceğiz. Havada iyi bir sis var.
Ya hiç vurmuyor ya çizgi değil.
Abla harbiden ben bu kancayı nasıl çıkartacağım lan içinden?
Kes balığı. Ya da o balığı yem yap öyle al.
Balığı mı kes?
O vuruyor.
Belki büyük balık vurur.
Yine vurdu.
Hadi oğlum. Helal.
Hadi. Hadi ikili
Ama bu
Helal, gel ama
geliyor.
sefer hafif.
yaklaşıyor.
Eline sağlık.
Mandırdığım kadar da var mı?
Güzeldi.
Arkadaşlar güzel bir balık geliyor.
Hadi Deniz seni de bir görek.
Genelde mercan çıkıyor. Sahte mercan.
Ben elimi yapayım.
Herkes gittiğine göre mekan benim oldu.
Eline sağlık.
Teşekkürler.
Evet, Deniz yine bir tane balık aldı.
Tebrikler Deniz.
Ne aldı?
Balık ne? Geldi mi daha?
Muhtemelen mercan.
Mercan.
Oldu.
Bu arada ekibi göstereyim. Bir numarada Ömer var. Ali Kerem, Mehmet, Özlem Hanım, Ufuk. Burada kaptanımız yatıyor. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, dün kıyıya gitmiştik. Bugün de tekneye gittik. Dün kıyıda pek bir şey alamadık. Bir iki tane balık geldi. Bir gümüş, bir de e, küçük sargoz, onu bıraktık yere. Bugün de e, köyden arkadaşlarla tekneye gittik. Güzel bir av yaptık. Bol bol e, sahte mercan, işte garbur, cerbit tarzı balık yakaladık. Yaklaşık e, üç dört kilo kadar zevkimizi aldık ve e, tatilimizi bu şekilde sonlandırıyoruz balıkla. Herkese şimdiden rastgele.